Şeytani zekalarıyla korkutan beş burcu biliyor muydunuz? Bu videoda zekalarını şeytani boyutta kullanan, plan yaparken akıl sınırlarını zorlayan ve çoğu zaman karşınızda değil, birkaç hamle ötenizde düşünen beş burcu anlatacağım. Masum görünüşlerinin ardında nasıl bir strateji yattığını öğrendiğinizde bir daha onları asla hafife alamayacaksınız. İşte şeytani zekalarıyla korkutan beş burç. beş numara Oğlak Burcu, soğukkanlı stratejist. Oğlak Burcu genelde kariyeriyle, hırslarıyla ve sabrıyla anılır. Ama herkesin unuttuğu bir şey var. Oğlak zekasını sadece hedeflerine ulaşmak için değil, insan ilişkilerini kusursuz şekilde yönetmek için de kullanır. Ve bunu öyle soğukkanlı yapar ki onun sizi planladığını değil, tesadüfen bazı şeylerin geliştiğini sanarsınız. Halbuki o çoktan kararını vermiştir. Bir oğlak duygularını asla açık etmez ama sizi öfkelendirip nasıl tepki vereceğinizi ölçer. Sizi kontrol etmek için baskı kurmaz. İlgisini çektiğiniz sürece sizi hayatında tutar ama artık işe yaramadığınızı hissettiği anda sessizce hayatından siler. Üstelik bunu öyle profesyonelce yapar ki terk edildiğinizi değil, kendi kararınızla gittiğinizi zannedersiniz. İşte bu onun şeytani zekasının en güçlü noktasıdır. Oğlak bir konuya odaklandığında çevresindeki herkesi bu hedefin parçası haline getirir. Eğer siz bu planın içerisindeyseniz farkında olmadan görev alırsınız. Onun için insanlar birer yatırım gibidir. Sizi tanırken nerede işe yarayabileceğinizi ölçer. Sonra sabırla zamanı gelmesini bekler ve zamanı geldiğinde en uygun noktada sizi kullanır. Bu sert gibi gelebilir ama oğlağın dünyasında duygu değil, işlev önemlidir. Bu yüzden stratejik düşünme konusunda onunla yarışabilecek çok az burç vardır. Eğer bir oğlak sizi övüyorsa o övgünün bile bir amacı vardır. Duygularınızı okur, sonra onları yönlendirir. Kendisine tehdit gördüğünde doğrudan savaşmaz. Sizi güçsüz bırakmak için arkanızdaki desteği azaltır. Sizi herkesin gözünde itibarsızlaştırır ama bunu açıkça yapmaz. O sizi düşman olarak görüyorsa sizi yavaşça sessizliğe gömer. İşte bu yüzden oğlağın zekası sessiz, soğuk ama acımasızdır. dört numara Terazi Burcu, diplomasiyi silaha çeviren zihin. Zarif, dengeli, tatlı dilli. İşte karşınızda terazi. Ama bu güzel paketleme sizi kandırmasın. Terazi burcu zekasını karşısındakini yönlendirmek ve olayları kendi lehine çevirmek konusunda ustaca kullanır. O manipülasyonu asla sert yapmaz. Aksine sizi ikna edici cümlelerle yavaşça etkisi altına alır. Bir bakmışsınız onun fikrine hizmet ediyorsunuz ama hala kendi kararınızı verdiğinizi zannediyorsunuz. Terazinin zekası sizin zayıf yönlerinizi fark edip onları kullanma konusunda neredeyse kusursuzdur. Sosyal ortamları yönetirken asla sivrilmez ama perde arkasında kimin ne dediğini, kimin ne hissettiğini ve hangi noktada müdahale etmesi gerektiğini çok iyi bilir. Kısacası olayları yönetir ama bunu gösterişsiz şekilde yapar. Bir terazi ile tartışmaya girdiğinizde onu yenmeniz neredeyse imkansızdır. Çünkü o sizi değil, sizin bakış açınızı değiştirir. Ben sadece senin iyiliğini istiyorum derken bile sizi köşeye sıkıştırır. Sizi kendi fikrine yönlendirir ama bunu bir baskı gibi değil, doğal bir akış gibi hissettirir. Bu yüzden onun zekası dışarıdan kibar ama içeriden yönlendirici bir güç gibidir. Terazi asla gereksiz düşmanlık kurmaz. Onun için önemli olan ilişkilerde denge kurmaktır. Ama bu denge onun işine yaramıyorsa yeni bir denge kurmaktan da asla çekinmez. Sessizce insanları birbirine karşı doldurur. Sonra da hepsinin orta yolu olması gereken kişi gibi konumlanır. Ortamda herkes dağılırken terazi yine merkezde kalmayı başarır. İşte bu onun zekasının tam anlamıyla korkutan tarafıdır. üç numara Boğa burcu, sessiz ama tehlikeli zeka. Boğa burcu çoğu zaman sabırlı, ağırbaşlı ve sakin yapısıyla bilinir. Ama o sakinliğin altında yatan zeka çok tehlikelidir. Çünkü boğa zekasını görünür şekilde kullanmaz. O sizi gözlemler, analiz eder, çözümleyip bir kenara yazar. Bir gün geldiğinde öyle bir cümle kurar ki sadece o anı değil geçmişinizi de sorgularsınız. Ve en kötüsü o her şeyi bilerek yapmıştır. Boğanın zekası anlık değil, birikimlidir. Bir olay yaşandığında tepkisini hemen vermez. Siz unutursunuz, konu geçer gider ama o unutmaz. Gerekli olduğunda geçmişteki en küçük detayı bile önünüze koyarak sizi köşeye sıkıştırır. Sessizliği sizi rahatlatmasın. O sessizlik içinde hesap yapan bir zihin çalışıyordur. Boğanın en belirgin özelliklerinden biri sabrıdır. Ama o sabır sadece tahammül değil, aynı zamanda stratejik bekleyiştir. Karşısındaki kişiyi sınar, ne kadar ileri gidebileceğini hesaplar, zaaflarını belirler ve zamanı geldiğinde ustaca hamle yapar. Sizi o kadar sakin şekilde yönlendirir ki manipüle edildiğinizi bile anlamazsınız. Onun kontrolü ele geçirmesi bağırarak değil, sizi sessizce dışlayarak olur. Bir boğa ile tartışmak zordur çünkü bağırırsınız o dinler. Siz sinirlenirsiniz, o gözünüzün içine bakarak sakinliğini korur. Bu da sizi daha çok sinirlendirir. Çünkü o her şeyi kontrol altında tutuyordur. Ve en sonunda sizi kendi oyununuzla yener. İşte bu zeka türü görünmez ama ezici olandır. iki numara Akrep Burcu, ruhun derinliklerine sızan zeka. Akrep Burcu denince zaten herkes bir adım geri çekilir. Çünkü onun ne yapacağı belli olmaz. Ama işin içinde zeka varsa akrep başka bir seviyeye çıkar. Bu burç sadece aklıyla değil, duyguların ve sezgilerin birleştiği güçlü bir algıyla hareket eder.
Bir insanı çözmek için ona soru sormaz. Sadece izler, dinler ve enerjisini hisseder. Kısa bir sürede tüm zaaflarınızı, korkularınızı, hayallerinizi öğrenmiş olur. Ve sonra ne mi yapar? Bekler, sabırla. Akrep zekası intikam odaklı değildir. Daha çok kontrol odaklıdır. Sizi anlamak ister çünkü ancak o zaman sizi yönlendirebilir. Ve eğer sizi tehdit olarak görüyorsa sizi yok etmek için ani bir hamle yapmaz. Sizi kendi kendinizle çelişkiye düşürür, sizi yalnızlaştırır, size kendinizi sorgulatır ve en sonunda sizden bir iz bile kalmaz. Akrep insanları çok iyi analiz eder ve bu analizleri stratejiye çevirir. Bir akrebin size yaklaştığını hissediyorsanız o size zaten çoktan yaklaşmıştır. Sıradan bir zeka değil. Derin, katmanlı, çok boyutlu bir zihni vardır. Olaylara tepki vermez, olayları yönetir. Ve en acımasız tarafı şu: akrep canı yanınca sadece sizi üzmez. Sizi varoluşunuzdan şüphe ettirir. Yani fiziksel değil, psikolojik bir savaş başlatır. Ruhunuza işlemiş gibi konuşur. Geçmişinizi kurcalar ve sizi kendinize düşman eder. O kadar ustaca yapar ki sonunda kendinizi onun haklılığına ikna olmuş bulursunuz. Bir numara İkizler, kaosun içinde parlayan deha. Ve geldik listenin zirvesine. İkizler. Bu burç zeka dendiğinde akla ilk gelen isimlerden biridir. Ama burada bahsettiğimiz sadece entelektüel bir zeka değil, aynı zamanda iletişimde, manipülasyonda ve yönlendirmede kullanılan bir kaotik dehadır. İkizler o kadar hızlı düşünür ki bir cümleye verdiği cevabın üç versiyonunu aynı anda hazırlamıştır bile. Siz daha düşünürken o çoktan üç adım öndedir. İkizler insanı asla sıkıcı değildir. Çünkü kafasının içinde sürekli dönen bir fikir trafiği vardır. Bu fikirler arasında öylesine hızlı geçişler yapar ki bazen ne düşündüğünü siz değil kendisi bile tam bilmez. Ama işin büyüsü burada. O karmaşanın içinde bir yol çizmiştir ve sizi o yola sokar. Siz kendi yolunuzu izlediğinizi sanırken aslında onun oluşturduğu bir labirenttesinizdir. İkizlerin şeytani zekası sizi eğlendirerek kontrol etmesidir. Size bolca konuşur, güldürür, rahatlatır. Ama bu sırada sizi analiz ediyordur. Ne zaman savunmasızsınız, neye tepki verirsiniz, hangi konularla ilgilenirsiniz? Hepsi onun zihninde yerini bulur. Sonra da bu bilgileri kullanarak sizi kendi fikirlerine yönlendirir. İletişimde ustadır. İnsanları birbirine düşürmeden çatıştırabilir. Kendisi arada kalmış gibi görünür ama en sonunda herkes onun söylediklerini yaparken bulur kendini. Onun zekası adeta görünmez bir örümcek ağıdır. Siz o ağa girdiğinizi fark etmezsiniz ama kurtulmak da kolay değildir. Çünkü ikizler sizi kendi isteğinizle bağlar. Burcunuzu ve söylediklerimin sizi ne derecede yansıttığını yorum kısmına yazmayı ve yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.